Evet, kedi oraya işeme gönderdik. Sela okurken. Kırtım duyuldu çünkü. Kapandı. Kapandı. Rahat bir çıkış. Bismillah. Buraya kadar tek bir hayvan gördük. O da dün videosunu çektiğim pet shopçunun orada tam biz geçecekken fırladı. Önümüzden geçmek için. Okulda bile hayvan yok. O camiyi bitirdik. Sizleri mi döşediler <coughs> yolumuzu bilerek? Gözleri kıpkırmızı, uyuşturucuyu vermişler. 3 tane yeni Üsküdar sokak köpeği. <laughs> Olaya bak be. Evet, girişte de iki kedi besleyen bir hanım. Ben oraya doğru giderken kalkıyor. Neyle besliyor? Mayalı şeyler. Yok, yanımdan geçti dönerle. Döner alacak paramız var mı? Yok, değil mi? Sokak hayvanı mı bu? Yoksa o şılığın.
Tasmasız gezdiriyoruz. Öyle tam <laughs> sırtımdan vav vav vav. Ve tam kapıya gireceğiz. İçeri vav vav vav. Kesinlikle. O kadar yüklendiler ki bize vav vavlarla. Yemeğe girerken vav vav. Çıkınca görmedim yani. Sırtımdan onunla oynaşıyor havlasın diye. Bu yöntemi tekrar gözünüze sokayım. Burada kanal var ve burada da.
Döner yiyebiliriz. Döneri de
Plase yerleri orası. Kediyi oynatıyoruz. Çünkü aynı yöntem metronun hava tesisatında var. Kasaba gibi sayısız yuva. Ve buradan açık yerden dayatıyoruz camiye. Bunların başhedefi öyle tarihi binalar, dini yerler. Dini bunlar kaldıramıyor. Çünkü sülaleleri sitelerde. Hayır, dondurma oraya köpeği yerleştirmişler. Dışarısı çok soğuk yersen. Tezgahları şaşmaz. Boku burada. Ne yiyorsun kedicik? O kemikleri mi? Burada kuru mama varken çöplerin yanına. Bunun hakkında geçen de okuduk. Midelerini delmiş falan kemikler, hastanelik etmişler. Ameliyat. Sokak köpeğimiz beklemede. Pişt, kedicik. <laughs> Evet, hava noktaları değil mi? Şaşmaz.
Et bekliyoruz. Sakakat daha doğrusu. Histidyatik. O da onu bekliyordu. Boklarımız kaldırımın etrafında. Eskiye dönün be, kaldırımın ortasına. O kapağın üstüne koyuyoruz yemlerimizi. Pis pis mikrop yuvası. Buraya da döküyoruz böyle bir şey. Bunlar hayvansever. <laughs> İlk hamsterda hayvansever bunlar. Kedicik. Her adımla be. Boru orada be, biraz uzak duruyorsun, çekmiyor. Evet, az ilerisinde bokları yeni mi açtın? Gıda mı satacaksın? <laughs> Burası da gıda satıyor. Dışı kasaba. Tamam al. Seni de es geçmiyoruz. Tekel. O. Orada bir sürü mama var. Evet. Eve geldik. Temiz gözüküyor. Her cuma eve geldikten sonra bir balkon. Hava çok soğuk. Kuşlar da acıkmıştır. Evet, bu balkonla bir nanik olacak mı? Hiç sanmıyorum ben. Bravo lan, yine burnumuzu uzatır uzatmaz. Tıkır çıkarır çıkarmaz. Yetiştirdi be. Vay anasını. Şimdi bir yudum oldu. Daha bir lokma yemeden yetiştirdi be. <laughs> O yıldırım, nakliyat kendini gösterdi. Bu sefer hey yıldırım.
Olarak tekrar penceremizin hizasında buluruz. Kahvemizi bitirdik. Tam böyle koyduk. Ey Yıldırım. Evet. Yemekhaneden çıkış sağ bekleyen o yavru köpekli nasıl konuşuyordu be? Gel buraya, gel buraya. <laughs> Çok anlıyor anasını satayım. Buraya mı? Yıldırım gibi her yere. Öyle iğrenç ifadelerle işte gösteriyorlar kendilerini ki yapılanlar planlı, kasıtlı. Şüpheci olmayı neden birisi seninle 24 saat uğraşsın? Bir nedeni var mı ki? Evet, tek nedeni o çocuğu olduğu olabilir. O yeni sokak köpeği durmadan tırlıyor orada. Sarı beyaz. Yakında buraya bekleriz. Uzaktan kumandalı alet gibi, bok silahı gibi. Cenaze arabası demin aşağı indi. İki tane mi ne tabut var? İki tane tabut. İki kişi. Şimdi de yukarı çıktı. Niye turnikeyi dönüp gitmedin be? Aşağı inip gönderiyorsun. Şimdi de karşıda. Orada cenaze mi var? Niye aşağı indin o zaman, hemen oraya gitseydin? <laughs> Zor iş sizin için söyleyeyim. Dün sümüklü böcek şeyini buradan anlamalıydım. Anında sırtımda müthiş kaşıntı asitler. Sonra içeri girip karbonat sürdük bilgisayara. Orada saldırı başladı bacaklara. Sırta da vuruyor bu şeyler. <coughs> Kapatıyoruz. Bir tekrar daha yaşadık. Daha olacağını zannetmiyorum. Bunların böyle noktaya sıçtırdıkları kaç videomda var. Ne yapacak o yeni taktığım için o köşeye yapıyorlar diye. Orada sıçtıracak, kaldıracak be. Başka yerde bunu yapamaz. Eczane yeni açıldı. Hayvan yoktu. Gelirken 2-3 tane.
Hem dönerci var orada. Yemeklerine milletin hem eczaneye hiç dinmiyorlar. Bu mahalleyi hiç dinmiyorlar. Tüm mahalleyi hücre evi yapma peşinde tahminen. Adil öksüzler çok. O kadar çok ki besbelli epey yerleşmiş. Demir atmış buraya. Nerede cenaze acaba? Orada bir cenaze var. Galiba. Hatta iki tane birden mi var? İki tabut vardı içinde galiba. Galiba değil, kesinlikle. O çıkıyor. Yok, burada oturulmuyor be. Burada bozulmuş. Doldurmuş yani burayı sümüklü böceklerle. Onlardan çıkan şeylerle galiba. Bir tanesi burada. Kaşıntılar var burada. Balkon çekimlerinden hoşlanmıyor. O yüzden buradan kaçıyoruz. Kuşlar güzel ses çıkarıyor. İyi günler. Gel, afiyet olsun. Hı hı. Şöyle uzaktan gitti. Şimdi o köşede bir işlem yaptı. Bakın. O köşede sıçtırdı galiba. O tam o köşede her zaman saldırdıkları yerde sıçtırdı. Bu yeni uçan maymun. Dünkünün kızı galiba. Aynı köpek. Ya da bu eylemlere katılmaları için Adil Öksüz hücre evinde bedava oturuyorlar.
Çünkü geldiğini duydular şeylerin. Parfümle, poşetle bok gösterip mide bozacak tipik boklu akıl senaryosu. Ya temizle. Sabah iyi temizlenmişsindir. O elindeki kartonları gaz kafesinden aldı. Çık Yusuf, bak ne yaptılar oraya. Ki o kartonları kaldırdı. <laughs> Stres oldu.